on dokuzuncu soruya baktığımızda yukarıda verilen çoklu zeka kuramına ilişkin kavram haritasında bir, iki ve üç ile numaralandırılmış yerlere aşağıdaki kavramlardan hangileri gelmesi en uygundur? Çoklu zeka kuramına ilişkin örümcek kavram haritası şeklinde sorulan bu soruda bir takım zeka alanlarına ilişkin bazı özellikler verilmiş, verilmeyen özellikler ise numaralandırılarak bizden istenmiştir. Bir numaralı zeka alanının özelliklerine baktığımızda görsel zekadan bahsediyor. Görsel zekaya ilişkin görsel sunu yapma demiş. Görsel zeka öğrencilerin nesne olmadan da nesneye ilişkin zihinde canlandırma ya da hayal kurma. Nesnenin görünmeyen kısmını görebilme. Seçeneklere baktığımızda bununla ilişkilendirebileceğimiz D ve E seçeneğinde yer alan üç boyutlu düşünme. iki numaralı zeka alanına baktığımızda mantıksal zeka için neden sonuç ilişkisi kurma, problem çözme. Bunun dışında muhakeme etme, analiz becerisi, akıl yürütme ya da analitik düşünmeyi alabiliriz. Analitik düşünmede yine E seçeneğinde yer alan iki numarayla ifade ettiğimiz düşünme. Üçüncüsüne baktığımız ise içsel zeka, öze dönük zeka. Kişinin kendi duygu ve düşüncelerinin farkına varmasını ifade eden bu zeka, öz saygı demiş. Üçüncü özellik ise kendi duygu ve düşüncelerinin farkına varma. Yani kendini bilme, kendini tanıma. Üç zeka alanının verilmeyen özelliklerini birleştirdiğimizde karşımıza E seçeneğinde yer alan özellikler çıkıyor.